Evet, Nükhet Duru'nun bu açıklamasının ardından Esra Dermancıoğlu'nun da konular farklı ama e, gündemi e, böyle etkileyen bir açıklaması geldi sevgili izleyiciler. O da kendi sektörüyle ilgili konuştu. E, Hakan Gence'ye sıkı muhabbete açıkladı, muhabbetleri açıkladı ve dedi ki bazı başrol <laughs> oyuncularını, dizileri izliyorum, <clears throat> bazı başrol oyuncularını tanımıyorum dedi. Biz de aynı dertten müzdaribiz, parantez açalım. Bu arada bazı oyuncular da annelikle ilgili çok büyük laflar ediyorlar. Herhalde reklam gelsin diye yapıyorlar dedi. İzleyelim.
Dün gece hiç yapmadığım bir şey yaptım ve Züleyha'ya ah ettim. Hiç yaptığım bir şey değil.
Son dönemde hep şeylerden bahsediyorlar ya, işte sosyal medya takipçisi çok olanları başrol oyuncusu alıyorlar gibi algılarda. Sence böyle bununla bu eşdeğer bir şey olabilir mi? Ne kadar takip edildiğinin gerçekten bir karşılığı oluyor mu yani?
Bilmiyorum ki, ben bazı oyuncular, başrol oyuncularını tanımıyorum mesela.
Hı hı.
Ee, yani takipçiyle bu iş, bilmiyorum, bu ülkede e, yani sana şöyle bir şey söyleyeyim. Seyirci adına karar veriyorlar ama ben seyircinin e, karar verdikleri şeye uyduğunu düşünmüyorum. Yani seyirci hiç tanımadık birini de hikaye güzelse seyreder. E, seyirci bambaşka bir tipolojide birini de seyreder. Ben Türk seyircisinin onların dayattığı şeyi onlar yüzünden biz bunu böyle yapıyoruz dediklerine inanmıyorum.
Hı hı.
Bu bir piyasa. Onlar kendi aralarında toplanmışlar ve işte böyle bir takım oyuncular var.
Hı hı.
O kadar öyle yürüyor aslında iş. De böyle çok e, profesyonelce böyle manyak performanslar bu dönem hiç görmüyorum. Bir performans, bir böyle ne güzel oynamış bu.
Ne kadar güzel oynuyor.
Yani hiç görmüyorum.
Peki mesela böyle bir partner olarak Hı hı.
Kendim de öyle oynamıyorum. Çünkü bir de şu tarafı da düşünmek lazım. Yani öyle bir performans mı geliyor bu cancağızımlara yani?
E, tabii senaryo mu? Anne olduğun hani gerçekten böyle bir dönem işte aman dur bilmesinler görm öyle bir şeyin var mıydı hayatında?
Yok, yok ya. Hayır, ben öne çıkarmadım. Şimdi daha farklı anneler.
Hı hı.
Benim bizim zamanımızda bu kadar annelik önemli değildi. Annelik hakkında çok konuşmazdık yani.
Ne? Hı hı.
Birbirimize sorardık ama şimdi işte annelik için hele ünlüler yani oyuncular annelikle ilgili çok çok büyük laflar ediyor.
Büyük laflar.
İşte öyle olmalı, böyle olmalı.
Evet.
Büyük bir ihtimal onun arkasında tabii güzel bir şeye de dönüşüyor o.
Hı hı.
Yani bir atıyorum reklama dönüşüyor, onu dönüşüyor çocuklarıyla işte bez reklamı, bez reklamı mı? Anne olmayı unuttum. Ne, ben ızgarada kaldım hala. İşte bez reklamı. Yani öyle bir şey de var herhalde ama ben biraz o konularda şeyim, aptalım. Daha farklı bir dünyam var galiba.
Hı hı.
O, e, aptallık değil bu ama bilmem yani öyle bir kızımla şey yapmadım hiç.
Babasıyla görüşüyor mu?
Görüşüyor tabii.
Siz de görüşüyormuşsunuz galiba değil mi?
Görüşüyorum. Ben bütün eski sevgililerim ve kocalarımla görüşürüm.
Kaç kocan oldu ki?
On.
Ya hayır tabii değil mi? Üç. Bir daha evlenir misin?
Ama bunu konuşmuyorum.
Ama
Belki de evlenirim, ne bileyim, olabilir mi?
Yani nereye elini atsa doğru bir şey söylemiş aslında.
Evet, doğru vallahi.
Çünkü bazı başrol oyuncularını tanımıyoruz. Yapımcıların kararıyla ve yapımcıların seyirci böyle istiyor deyip takipçisi yüksek oyuncuların Instagram'dan seçmesi. O da doğru. Ve zaman zaman Gülşen'le böyle bazı konuların içinden ve üstünden geçerken belirtiriz. Bazı oyuncuların annelik de annelik, annelik de annelik deyip bez reklamı, mama reklamı, emzik reklamını böyle topladıklarını da biliyoruz.
Bebek bezi. <chuckles>
Ee, annelik çok kutsal, tabii ki de kutsal.
<laughs> Tabii ki.
Ee, çocuğumun fotoğrafını asla paylaşmam. Ee, siz de çekmeyeceksiniz. Ya da bir hayranı uzaktan böyle video ya da fotoğraf çekmek istediği zaman vay sen benim çocuğumun fotoğrafını nasıl çekersin, nasıl paylaşırsın falan. O konuda belki haklı olabilir ama sonra paylaşmıyor, paylaşmıyor. Bir bakıyorsun çocuğuyla birlikte kamera karşısına geçmiş reklamlarda oynuyor ya da yukarı kaydır yapıyor, link veriyor.
Evet.
Oğluşum bundan çok memnun kaldı, çok seviyor. <laughs> Ee, yukarı kaydırın, çok sormuşsunuz.
Evet. Ya, ya da kızımın tokasını çok sormuşsunuz.
Yukarı kaydın olmuş.
Toka toka. O var ya hani renkli böyle e, şey lastik tokaları linkini koymuş, çok sormuşsunuz.
Evet.
Nerede çok soracağız? Pazarda satılıyor poşetlerin içinde.
Evet ya ben...
Kim nerede?
Hayır.
Yani onu soran da kusura bakmasın, hiç mi
<laughs>
Tokanın linkini yani
pazara falan gitmiyor?
Yani şeye de yazık, o alışveriş sitelerine adam kapıya iki tane toka mı getirecek ya?
lastik toka.
Kuryeye yazık ya.
Yok, onun bir limiti
<laughs>
Ay zaten
vardır.
Ah yani.
belli bir limitin altına alınca kargo ücreti
Tabii getirmiyor.
Ama yani onun tokası bunun rujuyla, yemin
ekleniyor ya.
O bilmiyor, hep kargo ücreti ödüyor.
ediyorum.
<laughs> Sen hep kargo mu?
Evet ya ama gene de yazık ya.
Onun limiti var.
Yazık, limiti var tabii.
Yo ben öyle çok fazla bilmiyorum. Böyle dokunarak almayı daha çok seviyorum.
yirmi lira, yirmi beş lira falan düşünsene.
Tabii. Düşünsene, onu alıyorsun, kargo parası en az o kadar zaten.
<laughs> Aynen
Toka kadar.
Tabii kargo
öyle.
Yazık günah.
parası aynen o kadar.
Ya oyuncularla ilgili kısımda o kadar katılıyorum ki.
Doğru söylüyor. Evet.
Bazıları sadece güzel ya da yakışıklı olduğu için dizilerde kendilerine yer buluyorlar. Senaryoda iyi olunca işte hasbelkader o dizi tutuyor. Bir anda bir bakıyorsun o dizinin yıldızı olarak ön plana çıkıyor. Ama oyunculuk gerektiren bir işin içine girdiği zaman orada işte kral çıplak. Ve bir anda ve bir anda aynen bazı isimler var Özlem.
İşte ama o da zaten uzun yıllara taşınabilir olmasını sağlıyor eğer.
Tam ezberliyoruz onun adını. Sonra ezberlememizle unutmamız bir oluyor.
Pat gidiyor. Dizi bitince şöhret de bitiyor
Bitti.
Evet.
mesela.
Aynen öyle.
Ya hadi tamam, bazı oyuncuların isimlerini bilmiyoruz. İzlerken diyoruz ki aa kim, bir Google'dan bakayım, aa araştırayım falan, tamam. Yetenekli, dikkatini çekiyor. Bazıları da böyle yıllardan bu yana oyunculuğuna <clears throat> toz kondurmuyor. Tamam. Tartıştırmıyor bile.
Evet.
Yani böyle dokundurtmuyor. Büyük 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 oyuncu ona şöyle bakmamızı istiyor.
Evet.
Aman Allah'ım, senin oyunculuğuna tek laf edemem.
Onu eleştiremezsin.
Sonra bir dizide çıkıyor.
Korkunç.
Var biri herhalde kafanızda.
Yok öyle çok var ama.
Bu aralar var birkaç dizi.
Çok öyle, onu eleştirdiğin zaman.
Bırak kendi sahnesini, diziyi de çökertiyor. Yani diziden soğuyorsun.
O kadar.
Evet doğru söylüyor.
Şimdi nedir yapımcının orada verdiği karar çok merak ediyorum. O anlı şanlı bir çetenin içinde mi? Hani eskiden bir Cihangir
Bir grupların içine giriyorlar.
Evet, oyuncuların hep takıldı değil mi?
tayfası vardı, değil mi? Evet. Oyuncuların takıldığı şeyler de var. Sunucuların, televizyoncuların, ya hep böyle belirli şeyler aslında.
<laughs> Semtler var.
Semtler var.
Özlemciğim senin mesela e, bir oğlun var Demir. Allah uzun ömürler versin. Ben Demir'le seni bir reklamda filan ya da ne bileyim Instagram'da reklam paylaşımları yaparken oğlunu çok görüyor musun?
Artık on beş yaşında. Ya biz şöyle... Yok, öyle bir şeyin içine girmedik ama mesela Demir Bey'in televizyon programa konuk falan geldi.
Ben görmüyorum.
Hani böyle özel günlerde, Anneler Günü, yirmi üç Nisan. Hani bu anlamda çok saklı tuttuğum, onu e, sakındığım gibi bir durum söz konusu değil. Ama bunların hepsi kendi rızasıyla, kendi iste, isterse bunların hepsini danışarak. Demirciğim böyle böyle bir durum var, böyle bir teklif var, gelir misin, programıma katılır mısın benim diye. İstemiyorum derse, işte şu son zamanlarda benimle fotoğraf çekilmek istemiyor mesela.
Hmm.
Ay tam ergenlik dönemi.
Instagram'a gel diyorum ya çok tatlı yatıyorsun şu omuzumda diyorum bir çekeyim diyorum. Hayır aşkım lütfen diyor, kaçıyor gidiyor mesela. Başladı artık fotoğraf çekilmelerden artık uzaklaşmaya. E tabii ergenlik dönemi yeni yeni artık. Bundan sonra her şey onun iradesi.
Özlem, bir de şöyle e, sosyal medyayla, gazetecilerle ya da diğer ünlülerle de sakin ve dengeli bir e, şeyin var, ilişkin var. Çünkü başına senin de sıkıntılar geldi ve eleştirdik de bazen, bazen yazdık, bazen bazen ama sen
Evet. Tabii canım. Siz de yaptınız ha.
Vallahi yaptık.
hiçbir zaman, sen hiçbir zaman insanların
Ya ay sizi seviyorum. Bir şey söyleyeceğim. Herkes işini yapıyor. Şimdi siz bu masada oturarak herkesin hayatını ya da işte magazinsel olayları bir şekilde değerlendirmek durumundasınız. Ha şu var, mesela demin söylediğim gibi kaç yıldır? yirmi yedi yıl. yirmi yedi yıldır hiçbir magazinci arkadaşımla hukuki boyutta bir e, şey e, e, anlaşamamazlık yaşamadım. Yani hiç bu yargıya taşınacak bir durum olmadı. Hayatımda bir kişiyi mahkemeye verdim. O da çok artık namus meselesiyle ilgili konuşulan bir mevzuydu.
Ha.
Onun dışında kimseyle, yani ben genelde bu tip şeyleri konuşarak, anlaşarak, yaptığım iş görsel bir iş, göz önünde bir iş. Bunun da en büyük bedeli özel hayatınızın çok fazla göz önünde oluyor olması. Bunu bilerek başladım. Kaldı ki benim başladığım dönemde magazin çok daha, e, hani mesela ana haberde bile magazin vardı, öyle diyeyim size.
Oo, tabii tabii.
Biz bir yere giderdik, mesela evimin kapını açardım, üç kamerayı falan görürdüm.
Rüzgarlar sert esiyor.
Öyle bir hayatın içinden geldim ve çok küçüktü yaşımda.
Evet.
Şimdi mesela çok daha yumuşatılmış bir magazin var bence.